Gel gel. Gel oradan geç geç.
Şey.
Ha şu an tamam.
Helal. Çırpma.
Gözüme.
Kuzu. Hadi Alperen. Aha girdi.
Dostlar çekelim abi.
Evet. Ya yapma ne olur. Su üstü rapala ya. Abi bunun kafa dönmüyor ya.
Yok o tamam duruyor, o duruyor.
Yavaş yap.
Onda bir sıkıntı yok.
Yap.
Hiçbir şey yok.
Gördün mü?
Ahmet abi belki de çekeyim bunu. Anlarım Alper'im. He?
Titriyor elim.
Sakin ol.
Değil aldığı bir oldu ya.
Of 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 of.
Gördün mü abi?
Var on kilo üstü ben gördüm.
on kilo üstü abi ya.
on kilo üstü ben gördüm ya.
Yok, şöyle.
Abi e, ayağım titriyor. Yemin ediyorum ayağım titriyor.
Şey, video göster.
Abi alın abi.
Gelip niye takılacak?
Dur oğlum dursun bunlar ya.
Abi biraz döndürmem lazım ya. Bunun metrajı az.
Öyle gitsin, öyle gitsin.
Bu aldı kafa gider sıkıntı.
Böyle böyle gitsin.
Ne tarafı?
Hava iyi olsaydı şuraya fiberin birini arasaydık ya. Abi
Gördün mü?
rapala atladı ya.
Attığıyla aldığı bir oldu zaten.
Kuzu abi on,
Rapala.
Alper'im ben dedim adamın şeyin üzerine attım dedim. Şak olan bir şeyler oldu.
on kilonun üstünde abi ya.
Ha, o lüfer de ondan kaçmış Ahmet abi.
Aha ha ha daha şurada daha. Daha daha şurada daha.
Yok.
Çok uzakta değil.
He, o lüfer ondan kaçmış.
İşte o o.
Çıkaramam. Dönmüyor abi kafa, dönmüyor dönmüyor.
Bilemez, büyük büyük.
Döner o, dön. Acele etme abi.
İlla ki yorulacak, sakin ol.
Bak bir sinem var. Kırdım da.
Bir sene daha yarıya gelmedi.
Bak bir sinem var.
Ne acaba lüfer mi?
Kuzu abi kuzu on kilonun üstünde ya. Ama biraz
Ben de diyorum elime gitsin. Yavaş yavaş.
Ya misina var ya.
Ha şurada da var. Üçüncü dalganın önünde.
Göründü ya.
Sahile doğru gitmez değil mi?
Dönecek o, dönecek abi. Dönecek. İçer.
dönecek mi abi?
Döner, döner. Yapma acele etme.
O değil, ben onu
Sıkma fazla.
Abi ben bunu <laughs>
Rahat ol.
Oo, hızlı gidiyor.
Rahat ol. Rahat ol. Rahat ol.
yemin ediyorum ayağım titriyor.
Sinem var abi. Acele etme. Döndür, dönür, yani bu ayarı kıramıyor. Bu ayarda devam et. Dönersin yok. Dönmez yapacağım bir şey yok zaten.
Rapala gitmesin.
Yapacağım bir şey yok. O dönecek. Bırakacak kendini.
Bıraktı biraz.
Kendi ağzı gelecek buraya doğru.
Bir de dalga bu tarafa ya güzel. Dalga geçmiyor.
Abdullah abi gördün mü?
Çok, çok zorlama.
Gördün mü İbrahim abi? Adam attığıyla aldığı bir oldu, gördün mü?
Abi sen varken oluyor bu olay. <laughs> İki sene önce hatırlıyor
Ondan değil.
Turnaya, turnanın etrafındaydı ha.
musun?
Misinen vardı.
Turnaya dalıyordu, Alperen'in
Acele etme.
Vallahi anında aldı.
Kaçmazsa duramıyor şu anda zaten. O dönecek, kendi gelecek. Misinen vardı.
Hava iyi olsaydı arardım fiberin birini ya.
Yani beraber gelene kadar götürdüler yani.
Ya.
Yok abi şurada çiftin orada ya. Çıkar diller bir şekilde de hava kötü. Hakan abi burada değil değil mi?
Gelmez zaten Hakan olsa ama çıkmaz bu arada.
Çıkamaz değil mi orada?
Çeker çekecek.
Dalga var ya.
Kısacağım abi kırk mecburen.
Biraz
Misinen canlı sen biliyorsun. Çok şey yap.
Abi on sekiz F T K var. Daiwa Tournament.
Bir tık daha kısa bilmiyorum ama yani. Sen biliyorsun misinen ayarını.
Biraz dağılsın, yorulsun.
Daha misinen var.
Daha var mısın? Acele etme. Daha çok misine var orada.
Çok güzel oldu abi ya. Ama o eki bitirmiş. sekiz yüz lira.
He?
İlk sekiz yüz lira ucundaki rapal iki yüz elli lira.
Yoracaksın, yapacak bir şey yok.
Zor alacağız. Dönerse bu tarafa
Döndürmüyor kafayı. Salmıyor kafayı.
akıntının halinde dönüyor. Ön göze gitmez yani.
Ne yapacağız bunu?
Çek. Sıcak şekilde çek.
Aha.
Yorulmaya başladı Alperen.
Aynen.
O duracak, dönecek. Daha var mısın ama?
Sen
O gitmiyor abi, gitmiyor.
Gitmedi abi orada bir yerde ya. Benim şey yapma şimdi.
Atlar bir.
Sakin ol abi, yapacak bir şey yok.
Gitmiyor, gitmiyor.
İşine var. İki o gidecek, bir sen çekeceksin.
Aynen. Altta ek var. Eke gelmekse çok iyi abi.
Bak.
Masalları nasıldı ama?
Şimdi sen bak. O yoruldu.
Yok abi ne <laughs> yorulacak ya?
Misinene güvenirsen bir iki tık sık.
Bence bu en aşağı on beş kilo. En aşağı.
on kilosu çok rahat var.
He?
Güzel.
on kilosu rahat. Abi fibere seslensenize.
on beş ile on sekiz kilo diyor.
Soldan çık abi.
Kuzu kuzu var ya, şöyle şöyle.
O tarafa çek zaten, o tarafa çek tamam.
Makine yandı ya.
Kuzu var, kuzu şöyle gidiyor abi.
Şunun kafasına su döksenize.
Kuzu kuzu çekemiyor. Hatta alamaz bunu ya.
Hocam! Hocam kuzu kuzu.
Alabilir mi bunu? Alabilir mi bunu? Hadi sana zahmet, çekemiyor. Ha, kanca var.
Ben bunu kıyıdan alacağım ya.
Yok yok, kanca var, kancayla. Dur Alperen, dur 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 dur.
Abi kıyıdan alacağım ben bunu.
Dur dur dur, misineni takip etsin gitsin kancalasın.
Üstüne üstüne gel abi gel.
Yok yok, o, o misineyi tutup gidecek herhalde. Takip etsin.
Alamaz,
Koparır aynı.
Mecbur, başka çaren kalmadı.
Döndü döndü döndü.
kaldır, kaldır, döndü.
O uzağa git.
Döndü hocam döndü.
Gel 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 abi.
Gitti gitti, ta nerede?
Hocam beklesene iki dakika.
Çok uzak, çok uzak.
Sen abi bas şöyle git de uzakta da. Geliyor, döndü.
Hocam bekleyin de bir şeyler olsa.
Çekemiyor.
Takıma güveniyorum ya.
Tamam döndü o, döndü zaten Alperen geliyor.
Döndürdük hocam kafayı, döndürdük. Geliyor. Ama iki dakika beklerseniz iyi olur burada. Bir sıkıntı olursa yine.
Zaten daha kadar oraya gidemezsiniz tekneyle. Geliyor Alperen, tamam güzel, çok güzel. Çok güzel, o tamam, o döndü artık.
Döndü, yoruldu ya.
Döndü yoruldu, o onun işi bitti. Yok.
Hocam kıyıdan alacağım ben bunu.
Ya döndürebilirsen alacaksın oradan.
Şu an hiçbir böyle bir nesim yok. Ben bunun için bu kıyıdan bu balığı çıkaracağım ben. Bu balık popperla Türkiye rekoru eminim on beş kilonun üstünde balık. Ahmet abi burada dur, beni yönlendir.
Evet tamam devam etsin. İyisin, çok iyi şu an. Döndü bak, geliyor zaten. Şu an buraya vursa buraya düşüyor. Kıramıyor. Şu anda gelmeye başladı. Daha bir şansı daha ver zaten. Toplanmışsın orada. Hiç sıkıntı yok. Çekmiyor, sıkıntı yok.
Sağ kolum uyuştu.
Atılacak atılacak da. Misneye topladı abi.
<laughs> İkinciyi aynen vereceğiz mecburen. Üçüncüyü vermemiz lazım.
O gidecek de misneye topladı zaten.
Aha geldi balık.
Hani?
Geliyor balık.
Su üstü yaptı demin.
Hani nerede?
Sıkıntı yok.
Şimdi bir daha gidecek bak.
Sıkıntı yok. Dinlenecek bir şey. Denizde kalsın yok var sıkıntı yok.
Ha gidiyor.
Bak
Dön.
hiç yapamadı hocaya ver.
Dur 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 patlatır bu.
Döndü. Kafayı hissedebiliyorum abi ya, suyun içinde dönüyor.
Tamam döndü zaten balık belli. Yan yan gelecek şimdi buraya. Tamam. Çok iyisin.
Ne yapıyorsun?
Sahil güvenlik mi geliyor?
Arkadaş kuzu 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 yakaladı bak. Şu anda çekemiyor. En az on beş kilo var.
Abi mesafeyi koruyun abi, sahil güvenlik geliyor.
Tamam izle. Efendim? Ne zaman?
Ya kesmesin sahil güvenlik ne olur ya.
Tamam konuşuruz oğlum. Sen bunu seyret.
Alacağım. Alacağım. Son demleri. Son demleri. Koluma kramp girdi. Abi o tek single oturursa kaçma şansı yok. Üçlü de ise üçlü açılabilir. Allah'ım.
Tamam
Aldık değil mi abi?
İsmail çok aynı bu hareket yaptı. İsmail ben yaptım.
Allah'ım şükürler olsun.
Daha yedi.
O şeye doğru geldi yalnız tekneye.
Aynen.
Tekneye dikkat edin.
Hocam. Abi yüz metre, yüz metrede falan şu an balık. Of. Kanka yan çekiyorsun değil mi videoyu?
Oğlum benim oltayı çekip seni arayacağım. Benim olta önünde, onu çekmem lazım.
Tekneye takılmasın. Alperen. Yürü abi sen de kıyıya doğru yürü. Kıyıya doğru. Hadi.
Abi şu oltaları toplasınlar.
Toplattınız onları. Tekneye dikkat. Tekneyi.
Hocam.
Ön tarafa gel. Ön tarafa gel hocam biraz. Ön tarafa. Tam arkandamış. Tam arkanda hocam.
Siz de açmayın abi. Yavaş Alperen acele etme. Yine bir rahat yavaş.
De denize şey demiyorum ha. Daha ikinci, ikinciyi basma daha.
Tekne uzaklaşması lazım.
Abi şu kapıyı kapatsanıza. Şu arabanın kapısını.
Ha, kapıyı mı? Gel gel.
Abi olta arayıp toplar mısınız abi?
Olta topla abi.
Sen bastığın yere dikkat et.
Kuzu geliyor.
Doğru git.
Ulan ulan dur takılma.
Tekne niye almadı onu ya?
Abi yüz, yüzleyemedik vallahi.
Ayağına dikkat et. Ayağında misina var.
Alper gel.
Kurtulsa, Hasan şunu bir kurtarıver.
Tamam tamam.
Ben ara, ben anlamam abi.
Tamam. İyi.
Alperen dönebilir abi artık yavaş. Acı abi. Alperen acı etme Alperen. Topla topla tam geliyor buraya geliyor.
Buraya geç sırtmanayla zaten.
Şimdi oldu mu?
Kenara doğru götürüyor. Kenara, kenara.
He?
Allah'ım emek veren herkes olsun. Daha dur daha kıyılayamadık.
Şimdi oldu mu?
Saniye ile yakalar.
Acı etme. Acı.
Bak.
Abi siz fazla yanaşmayın.
Neresi o ya?
Abi tekne
Siner. Aha geliyor, aha geliyor. Dur tamam, balığı da göster.
Aynen.
Yüksel. İşte en zor yerleri burası abi.
Bak daha buraya dönecek. Alperen dikkat et. Tutma fazla.
Aha geri gidiyor.
Kendin gel. Kendin gel Alperen. Değil mi? Sar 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 sar. Ha burada bak. Tamam.
Bak yaklaştı.
Oğlum on dakika oldu be. on dakika. on beş dakikadır uğraşıyor.
Abi şu aynayı kapatsam. Kapanmıyor mu abi?
Şimdi
Kafayı çevirdi yine denize doğru götürüyor. Yavaş yavaş. Acele etme. Acele, acele etme yorulursun. Bir daha dön.
Dibe girerse ama
Bir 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 olacak. Acele et. Al al al.
görünmedi daha. Kuzu kuzu gördüm, on beş kilonun üstünde balık. Gördüm. Su üstüne vurdu ya. Rapalaya.
Çok çabuk. Bir saat dönecek de.
Burada bir tık açıyorum abi kalamayı. Taşa sokmasın.
Şu anda eldiven bir şey var ya.
Şu an
O bir daha döne de kıyılarsa tamam. Ama şuraya çevirmen lazım.
yükseliyor.
yoruldu artık ya.
Yok yorulmadı abi. Daha var, bir beş on dakikası daha var. Daha bir on dakikası var bu balığın.
Alperen gitme.
Açık. Devam et.
Açığa verme ya.
Çekime devam et.
Bitiyor çünkü. Açığa verme.
Çeken var mı başka video? Denize gidecek yine belli ya.
Irmağa gidecek.
Çok gitme.
Kestirmesin.
Irmağa gidecek.
Abi şu oltayı bir çekseniz.
Çek bir daha, bir daha. Gel.
Abi canlılar hemen atın.
Tamam ırmağa gidiyor. Ya. Şuna dikkat abi. Şu, şuna takılabilir. Şuna dikkat.
Abi yine aynı yere döndük.
Ee, şey yapma gitsin. Gitsin.
Takımda çıkacak herhalde. Yapma. Yapma. Yapma.
Sorun değil abi. Ne olacak?
Açıyorum tek abi, açıyorum. Durduğu yerde ben.
Bayağı bir kenara geldi.
Abi şunu çekiyor size zahmet. Şunu.
Abi şu oltayı bir alsanıza ya.
Abi takılacak ona.
Oltayı bir alın.
Üf, Allah'ım.
Gitsin ona takılacak. O misine zaten takılacak ona takıl. Abi çekiyor İbrahim abi çekiyor.
Abi sarsın ya.
Takacak şey yaparsa dikkat et. Neyse ya. Kurtardın mı?
Kurtardı tamam.
Alıyor abi kenara alıyor.
Canlı yayında şey.
Çocuk balığı çıkartıyor.
Abi canlılar ölürse az sarıtılma kovada var abi. Canlılar sudan çekin.
Çok zor. Gidemiyor zaten.
Irmağa girecek muhtemelen.
Alperen kafayı bir çevirsen tamam, yoruldu artık.
Bu ayar devam. Çevirmez abi, bu kafa dönmez.
Abi iki, iki, ikinci tur, ikinci tur.
O kendi dönerse dönecek. Bu döndüremez o makine.
Bu makineyle imkansız abi. beş bin spin makinesi ya.
Yavaş. Irmağa girecek, ırmağa. Irmaktan dörtte alacak.
Kasığım uyuştu bildiğin ya makine demekten.
Gidiyor abi, gidiyor.
Oğlum konuşuruz. Şunu bir atlatalım.
Hadi sen şey yap.
Aynen.
Aynen.
Alırım ben burada boşlanıyorum.
Misine var abi. O gidemez oraya. Burası gidersin. Bir dönerse bir daha tamam.
Irmağa doğru.
Irmağa girecek.
Irmağa doğru gidiyor.
Irmağa gelirse sıkıntı ama işte.
Sıkıntı yok. Irmakta döner tekrar döner. Tekrar geri döner. Girsin. Girecek o zaten irmağa. Irmakta tekrar döndü müydü?
Yok.
Döndü müydü? Sıkıntı yok.
Yok yok. Yok.
O dönecek o şimdi.
Balık kuzu değil mi? Köpek falan değil.
Kuzu kuzu kuzu.
Geliyor bizi buluyor, belli mi olur abi?
Çekince göreceğim abi.
<laughs>
Şimdi birazdan dönecek.
Gelmedim gelmedim.
Az gidecek dönecek gidiyor.
Demin kofana vuran buymuş.
Bak.
Şey, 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 şeye girdi bak.
Kuzuya. Kopanından kaçırdı.
Kofa, iki üç kilo kofana saldırdı biliyor musun?
Alperen gidelim biraz daha gitti ileriden dönecek.
Biraz daha gireceksin Alperen.
Dipte kestireceği bir taş var mı abi?
Yok. Buraya çekiyoruz.
Gözükse de gözüküyor. Eminsin kuzu. Kuzu.
Dönecek gibi.
İpi topladın zaten geriye. Yorarsın zaten ha.
İp iyi ya. İp şu an ip durumu iyi. Şu an tek sıkıntı tekne.
Karşıya gitmesin. Ya. Karşıya gitmesin.
Elim uyuştu, elim elim. Abi köpek balığı o kadar basit zorlamadı ya.
Sen tutmuşsun köpek balığı değil mi? Vallahi helal olsun.
Ne kadar şuraya bak. Dönüyor da.
İyi. Evet. Tek korkum ne biliyor musun? Abi hiç oldu mu? Hiç oldu mu bilmiyorum da.
Olmaz. Korkma. Dönecek o da.
Her şeyini yap.
Çok gitti belki ya.
Yok abi.
Acele. Dönüyor.
Sakin.
Tamam.
O ayarlı.
Dolaşımı bu tarafa gelecek Alperen. Çok sıkma. O ayarı hiç bozma. Adam öldürecek yani. Ne güzel.
Aldım sonunda abi.
Ya. Git Alperen.
Bilmiyor. Ir, ırmağa girdi. Şimdi dolaştırıyor.
Abi, Ahmet abi. Kepçelik balık değil abi. Kepçeye sıcak bir balık değil. Balık yüz yirmi santim var.
E, kopan sayıyla götürsen.
Dönmüyor ki abi balık.
Balık ne isterse.
Aynen, balık ne istiyorsa.
Zor iş ya.
Suyun üstüne çıkartın.
Abi aynen çıkacak gibi bayağı.
Aslanım.
Bana girdi balık şimdi.
He?
Devam ediyoruz.
Nereye gel istersen.
Ahmet abi burada çıkacak balık ha.
Sen topla.
Patladı geliyor.
Çok gerdim at ya.
Birden kapalı alamadığını kapatmasaydın.
Sen bana getir. Oraya
Araya girebilir ha.
Biliyor kaçacağı yeri. Azıcık müsaade edin.
Geliyor.
Gel abi müsaade ederse ben çıkarsın.
Of. Oho.
Hah geldi. Yavaş yavaş yavaş.
Girdim Ahmet abi. Yürü abi.
Bir abi.
Uhuhu. Ah. Çok koştum bunun peşinde ben. Çok koştum. Çok koştum. Çok koştum peşinde ben bunu ya.
Yavaş. Sen fazla yüklenme abi.
Benim misin ayıplardan üzerinde.
Sen yüklenme abi. Sen yüklenme.
Var mı abi bayağı yirmi kilo?
Sen yüklenme.
on sekiz kilo tahmin ettim ama yirmi kilo üstü bu asar.
Sen yüklenme abi. Abi.
Var ya, yavaş yavaş kıyıya götürüyor.
Abi tekneye bekle dedim ben hocaya. Ben tek Ali hocaya ben bekle dedim ama adam vardı gitti ya.
Tamam dur, sıkıntı yok. Çıkar çıkar. Çıkar bu Alperen. Yerine girmedi. Dikkat et abi. Sen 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 şey yapma abi. Sen yüklenme.
Aynen benimki tersi zaten abi.
Benimki çıkarsa bu çıksın. Sen ayarını götür.
Tamam. O zaman ben şöyle açıyorum. Ayar.
Ha, seninki kırılmaz. Kırılsa bu kırılsın.
Yemin ediyorum ayağım uyuştu heyecandan.
Çok güzel, çok güzel.
İki sene koştum peşinde ben bu balığın. İki sene koştum peşinde şu balığın ya. Dönme dönme.
Tamam, bir şey olmaz. Çok kasmayın abi.
Benim lider sürttü demin duvara ya.
Ne var?
Şu kancamız yok mu ne var da?
Ya ben taktım bir tane zaten.
Engin abiye koş, Engin abi.
Aşağı inmesin.
Yavaş. Yavaş.
Abi misinam sürttü demin, demin duvara sürttü misina.
Geri bak. Azıcık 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 azıcık.
Abi.
Bu sefer sağlam oldu.
Bu sefer iyi gibi.
Sen abi kasma Alperen.
Burnu inmesin. Burnu inmesin Alperen.
Sen şey yapma Alperen.
Benim misina sağlam değil şu an. Demin duvara sürttü ya.
Sen şey yapma abi. Sıkma. Ben kastım, sen kasma.
Açtım. Ben kalamayı açtım. beş kiloda falan şu an.
Balık bende. Sen sen kalamanı açık bırak. Bende balık. Sen kalamanı açık bırak.
Alperen bu Türkiye rekoru.
Aynen. Popper'la Türkiye rekoru.
Böyle bir şey yok ya.
Şorcik'le kırdılar da Popper'la Türkiye rekoru abi bu.
Abi bir şey de atmak lazım bu balığı ama ya. Misine. Gel. Ya şunun şeyine bak Alperen. Yönüne.
Ne abi?
Misine birbirine girdik.
Nereden?
Ama bilemiyorum hangisi hangisine girdi.
Hangisi hangisi ne tarafta?
İnşallah çıkmaz.
Abi var mı abi?
Abi çabuk çabuk çabuk.
Engin abi çıktı çıkacak. Engin abi duvara sürtüyor abi.
Gel kafasına vur şunu. Bu tarafa gel, bu tarafa.
Engin abi şu tarafa geçsene. Misina birbirine girdi ya. Duvara sürttü zaten.
Kafasına vurma. Vurursa vur. La hadi bırakın silikonu ya Engin. Vurdur kafasına Engin hadi.
Dur bekle Alper.
Heh. Kaçın abi buradan kaçın. Heh, tamam.
Tamam.
Gel gel Engin.
Ahmet abi. Çok teşekkür ederim abi.
Abi ayıp ediyorum ya. Yeter.
Benim ben vallahi ağlayacağım şeyden ya.
Çok güzel abi, çok güzel.
Yemin ediyorum gözüm doldu ya. İki sene peşinde koştum ben şu balığın. Çıkarsan ayakkabıları aynen. Suya girersen.
Sağlam.
Hemen bir fotoğraf alacağım.
Kafasını düzeltsene.
Alperen fotoğraf serbest değil mi?
Serbest abi, olmaz mı?
Çek mi? Sen kafasını sen çek.
Hasan suya girsen Hasan.
He.
Çıkar ayakkabıyı.
Tamam o zaman sen yüklenme. Seninki dursun, ben yükleniyorum. Her ihtimal seninki dursun.
Akşam bunu atayım sayfaya da. Alperen Uslu'nun tuttuğu.
Abi isim verme. Ben daha şimdi paylaşmayacağım.
Ha paylaşmayacağım.
Ben daha şimdi paylaşmayacağım. İsim verme. Paylaş da isim verme.
Tamam. Daha sonra paylaşayım.
Aynen. Şu an balık yapıyorum ben direkt. Gerek yok kalabalığa. Abi on beş kilosu var mı?
Senin adam nerede çıkarsın bana konumunu.
Hayır çıkar ya, az kaldı. yirmi metre
O gitti de.
yoruldu ya.
Kolum uyuştu var ya.
Ben uçtum la, ben bile uçtum. Sen nasıl uçtun?
Ben bunu böyle çerçeve tuttu. Evin duvarına asacağım. Ben bunu yiyemem.
Yakın hoca.
Geldik değil mi abi? Ha. Hasan kuyruktan.
Bacaklar da suya.
Kuyruğundan.
Paçaları sıva paçaları. Getireceğiz zaten kıyıya, merak etme de.
Kal.
Ona gir gitsin ya.
Dur dur dalgayla. Tamam tamam gelecek. Merak etme yavaş. Bekle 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 bekle.
Bekle. Girme girme.
Bekle. Geliyor dalgayla.
Al.
Helal.
Abi Allah razı olsun vallahi.
Hadi bakayım abi.
Huh. Allah'ım bana. <laughs> Bir göster oğlu göster.
Kocaman bir alkış Alperen'e, bir alkış yapalım hep beraber.
Ya bu ne ya? Tut çıkar karaya çıkar. <laughs> yirmi beş kilo, yirmi kilosu var herhalde. yirmi kilosu var.
İsmail'i
Çıkmaları bir alın da.
Allah'ım.
yirmi kilodan fazla bu ya.
Tamam ben kapatıyorum. Fotoğraf çekeceğim birkaç tane.
Benim elim titriyor ya. Biri çıkarsın şunu.